Yeşil yosunun özellikleriyle başlayalım dilerseniz.
Evet. Spirulina, kısa ismi spirulina veyahut da mavi yeşil renkli yosun bilinen 3000 yıldır kullanılıyor. Eskiden bu bitki yosun Çat Gölü'nde ve Hawaii adalarındaki göletlerde eskiden beri doğal olarak yetişir. Son zamanlarda yapılan çalışmalarda birçok özelliği tespit edilmiştir. Sadece anne sütünde olan amino asitler aynı zamanda spirulina'da da içermektedir. Spirulina'nın özelliklerine ve içerdiği besinlere, vitaminlere, minerallere, enzimlere baktığımızda dünyada anne sütü kadar hemen hemen kaliteli ve değerli olduğu anlaşılmakta. Neler içermekte? Uzun bir listesi var ama ben kısaca birkaç tanesine değineyim. Efendim, beta karotin yani provitamin A içeriyor. K vitamini, B1 vitamini yani tiamin, B2 vitamini, B3 vitamini, B6 vitamini, B9 yani folik asit, B12 vitamini, biyotin, H vitamini, inozitol yani B8 vitamini, E vitamini, minerallerden kalsiyum, demir, fosfor, iyot, magnezyum, çinko, selenyum, bakır, mangan, krom, molibden, sodyum, potasyum, bor. Enzimlerden <clears throat> klorofil, fukoziyanin, efendim aktif maddeler, ayrıca balık yağında çok yoğun şekilde bulunan omega, <clears throat> yosunda omega 6, omega 3, omega 9 yağ asitleri. Şimdi ben bu sıralarsam bunların içindeki bayağı şöyle içeriği daha var, devam ediyor da. Yani burada listede görüldüğü gibi vitaminler, mineraller, omega 3, omega 6, omega 9 yağlar vesaire vesaire. Neredeyse anne sütüne yakın. Aynı oranda. Yapılan son araştırmalarda 1 kilo bu spirulina, şu mavimsi yeşil, şöyle açayım da, mavimsi yeşil ekstraktı, mavimsi yeşil renkte Bu mavi yeşil spirulina 1 gram spirulina 1 kilo meyve ve sebzeye bedel. 1 ton spirulina 1 ton meyve ve sebzeye bedel. 1 kilo spirulina. Türkiye'de de birçok üniversite, Adana, Ege ve Çanakkale Üniversitesi de bununla ilgili çalışmalar yapılıyor. Artık Türkiye'de de üretiliyor. Kişi bundan günde 3 defa 2 kapsül alsa, günde 3 defa 2 kapsül. Hiçbir şey yemesine gerek yok. Sadece su içse yeterli. <clears throat> Uzaya giden astronotlar ne götürüyordu uzaya? Yiyecek bir şey götürmüyordu. Ekmek, elma, <laughs> armut götürecek hali yok. Çünkü uzaya gidiyor, orada birkaç gün kalıyor. Bu kadar yiyeceği de uzaya taşıyamazlar vesaire. İşte uzaya giden astronotlar yanlarında besin maddesi olarak spirulina tabletleri taşıyorlardı. Bir şey yemiyorlardı. Bu bir insanın 6 tane kapsül bir kişinin bir günlük ihtiyacını karşılar. Çok sportif olan, ağır spor yapanlar daha fazla alabilir. Ben mesela birkaç gündür bu biz Spirulina Forte diye çok güzel gelişmiş bir forte <laughs> ürettik. Bu da forte. Birkaç gündür spirulina alıyorum. Hiç yemek ihtiyacı duymuyorum.
Yani demek oluyor ki bu rejimde diyet yaparken kullanılabilir.
Evet, akşam olmuş.
Sporla beraber tabii ki.
Dedim ki hanıma, ya biz bugün bir şey yedik mi? <laughs> Bir kahvaltı yaptık, sabah akşama kadar bir şey yememişiz. <laughs> Hadi bakın bir şeyler atıştıralım. Aklımıza sonradan düştü yemek yemediğimiz. Şimdi kişi bunu düzenli kullandığı zaman vitamin, mineral, enzim, omega yağ asitleri, doymamış yağ asitleri, vücudun ihtiyacı olan her şey var. Denizde planktonlar var. Planktonlar yani küçük mikroorganizmalar. Denizlerde kril denen küçük karidesler bu planktonlarla beslenir. Kril. Kriller planktonla beslenir. Balıklar ve balinalar da, büyük balinalar krille beslenir. Peki plankton neyle beslenir? İşte bu yosunla, spirulina ile beslenir.
Şimdi denizdeki varlıkların annesi yok, anne sütü de yok. Demek ki onların anne sütü bu. Yani onları yaşatan, hayata bağlayan, onları canlı kılan denizdeki bütün varlıkların vitamin, mineral, enzim ihtiyacını karşılıyor. Çok mükemmel, her şey var. Nasıl ki bir canlı varlık, insan olsun, hayvan olsun, memeli doğduğu zaman anne sütüne ihtiyacı var. Denizlerdeki bütün canlılar da yosundan besleniyor. Spirulina. 30 yıl önce duydum da ya böyle şey mi olur dedim, inanmadım. Bakalım bazı klinik araştırmalar yapılsın da bekleyelim. Yani 1 kilo spirulina 1 ton meyveye bedel. <clears throat> 1 ton. Şimdi bununla ilgili çok güzel klinik araştırmalar yapıldı. O zaman dedim ki tamam. İkna olduk, biz de üretelim. Japonya'da yapılan klinik araştırmada spirulina'nın kolesterolü düşürdüğü belgelenmiştir. Burada kolesterol düşürüyor bir. Japonya'da yapılan klinik araştırmada. Yüksek tansiyonu kolesterole karşı etkili. Artı obeziteyi önleyici, yüksek tansiyonu önleyici. 1986 yılında Çernobil'de meydana gelen atom santralindeki kaza neticesinde çevreye yayılan radyoaktif madde rüzgarın sağa sola sıvırmasıyla, yani götürmesiyle birlikte Almanya'dan Türkiye'ye kadar Çernobil'deki atom santralindeki reaktör rüzgarın yön değiştirmesi, o tarafa bu tarafa esmesiyle Türkiye'den Almanya'ya kadar çok geniş bir alan radyoaktif madde yayıldı. O dönemde mesela 1986 yılında Almanya'da bir günde bir hastanede doğan 18 çocuktan biri özürsüz, diğerleri hep özürlü doğdu. Atom santralinin patlaması kazasından dolayı, yani kaza, hafif bir sızıntı bu. Patlasa ne olacak Allah korusun. İşte o atom reaktöründeki kazadan sonra ne oldu? Binlerce, yüz binlerce insanda gastrit, ülser, 12 parmak bağırsak ülseri, kolit, yani mide bağırsak rahatsızları, bağışıklık sistemi çöktü. Bazı insanların böbreklerine çok zarar verdi, bazılarının karaciğerine vesaire vesaire. İşte bununla ilgili Beyaz Rusya'da 10-16 yaş grubu arasında çocuklarda gözüken bağışıklık sistemi, mide bağırsak rahatsızlıkları, böbrek zehirlenmesi, karaciğer zehirlenmesi gibi rahatsızlıkları olan çocuklar üzerinde denemeler yapılmıştır. Yapılan klinik araştırmalarda gastrit, ülser, enterit, kolit gibi mide bağırsak rahatsızlıklarını %95 iyileştirdiği tespit edilmiştir. Spirulina. Spirulina mide bağırsak rahatsızlıklarını tedavi ediyor. Bir, tiroid bezesinde oluşan nodülleri yok ediyor, guatrı önlüyor. Evet. Bu dünya çapında çok önemli klinik araştırması aynı zamanda ağır metallerin sebep olmuş olduğu böbrekteki zafiyeti, toksik maddeyi böbrekleri temizliyor, arıtıyor. Böbrekleri süzüyor, temizliyor.
Peki her yaşta kapsül sayısı aynı şekilde mi kullanılıyor? Dediğiniz gibi 2 kapsül, 3 kapsül şeklinde bir sıkıntı yaratmıyor herhalde. Yani bir genç biriyle yaşı daha olgun birinin aynı şekilde mi kullanması gerekiyor kapsülleri?
Şimdi ben mesela günde 3 defa 6 tane alıyorum ama 10 tane alsam ne olur? Bir şey olmaz.
Yani biz zararı yok.
15 tane alsam ne olur? Hiçbir şey olmaz. Doğal olduğu için bünyemiz ihtiyacı olanı alır, ihtiyacı olmadığını atar. Depolanması gerekeni depolar, depolanmaması gerekeni atar.
Evet.
Yani doğada, tabiatta, anne sütünün haricinde hiçbir şeyde olmayan vitaminler, <laughs> mineraller, amino asitler, omega yağ asitleri, omega 3, omega 6, omega 9 yağ asitleri. Yani burada listede gördüğünüz gibi olmayan şey yok. Ve orantılı, rastgele değil. Bir orantı var, orantılı. Anne sütündeki orantı gibi bir orantı var. Anne sütündeki orantı gibi. Şimdi insanlar diyorlardı ki efendim işte dünya nüfusu artıyor, insanlar ne olacak vesaire. Şimdi dünya nüfusu artıyor da işte bu buluşla Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü FAO geleceğin en iyi gıdası diye raporu var. Amerika Birleşik Devletleri'nden FDA, Gıda ve İlaç Kontrol Merkezi de diyor ki spirulina için en iyi besin takviyesi. Uluslararası Gıda Konferansı da diyor ki en iyi doğal besin. Yani bunu kim diyor? Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü FAO, Amerika Birleşik Devletleri'nin Gıda ve İlaç Kontrol Merkezi FDA ve Uluslararası Konferans dünyanın en iyi gelecekteki gıdası, en iyi besini diyor. Dünyanın.
6 kapsül alıyorsun. Hiçbir şey yemesen de her türlü vitamin, mineral, enzim ihtiyacını karşılıyor. Sadece su iç yeter.